Evet arkadaşlar, şu anda işlemcimizi test etmek için Cinebench testimizi yapıyoruz. İşlemcimiz AMD Ryzen 7 1700X 8 çekirdek. Hemen istersen Taner testimizi başlat.
Evet arkadaşlar, hemen başlatacağım. Şu tarafta bizim detaylarımızı görüyorsunuz. 8 çekirdek, 16 threads, 3.40 GHz hızındayız. Windows 8 olarak görünüyor ama şu anda bizim Windows işletim sistemimiz 10.
Hı hı.
Öteki tarafta arkadaşlar ise GTX 1070'i görebiliyorsunuz. Hemen Furkan testimizi başlatıyorum. Bakalım bizlere nasıl bir test sonucu gösterecek. Bir de şuraya değinmemiz gerekiyor Furkan. Bu tarafta bir değerler var. Daha önceden alınmış bir değerler.
Evet.
Bu değerlerin bakalım neresine yerleşeceğiz biz? Onu ben çok merak ediyorum. En tepede 1279 puan alan Intel Xeon CPU'su var.
Ben de merak ediyorum.
Evet, şimdi testimizi başlatıyorum arkadaşlar. Bakalım bize nasıl performans bekliyor. Bu bir render testi arkadaşlar.
Evet.
Render biliyorsun Furkan, arkadaşlarımız bize soruyor sürekli. Ben işte şu programı kullanıyorum, renderda nasıl bir sonuç alırım, başarılı olur muyum gibi.
Hı hı. Evet.
Aslında çok da hızlı gidiyoruz şu anda.
Gayet hızlı yani, sonuçta bunlar da Intel'in üst segment işlemcilerinde olan hızlanma.
Evet. Cinebench bu çapta arkadaşlar bizim için en önemli değerleri taşıyor şu anda.
Evet.
Evet. Şu anda bitti testimiz ve Furkan 1541 puan.
Gayet yüksek bir rakam hatta.
Ve birinci sıraya yerleşmiş durumdayız. İlk olarak AMD Ryzen Master'dan biraz bahsedelim istersen Furkan.
Hı hı.
AMD Ryzen Master nedir?
AMD Ryzen Master Zen mimarisiyle Ryzen'larla beraber çıkan bir uygulama.
Evet.
Bu uygulama üzerinden işlemlerinizi, RAM'lerinizi overclock edebilir, saat hızlarını yükseltebilir. Aynı zamanda da ne kadar kaç MHz'de çalıştığını ve bunların sıcaklığını rahatlıkla kontrol edebilirsiniz, yönetebilirsiniz.
Evet.
Aslında bir master tool gibi bir şey. Yani bütün arayüzü, her şeyi rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz.
Evet. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. AMD size burada bir uyarı yapıyor. Diyor ki eğer siz overclock yaptığınızda, yani sizden kaynaklanacak herhangi bir sorundan biz sorumlu değiliz diyor.
Hı hı.
O yüzden yapmadan önce iki kez düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tamam dediğimiz zaman şöyle bir arayüz bizleri karşılıyor. Şurada CPU voltajımızı görüyoruz Furkan.
Hı hı.
Bu tarafta şimdi bizim sıcaklık değerlerimiz var. İşlemcimizin kaç GHz'de çalıştığını görebiliyoruz.
Evet.
Bu tarafta ise çekirdeklerimiz var. Toplamda 8 çekirdek sahibiz Furkan.
Hı hı.
Aslında burada biz şunları yapabiliyoruz. İsterseniz çekirdek sayısını 0'a çekebiliyorsunuz. İsterseniz 6'ya çekebiliyorsunuz. Buradan profilleri seçmeniz yeterli olacak arkadaşlar. Şimdi aşağı tarafta profil 1, profil 2, profil 3 ve profil 4 var.
Şurada hemen yukarıdan isterseniz kısaca göstereyim. Şuradan megahertz'i yavaş yavaş arttırın.
Evet.
Şöyle bir şey vardır. Overclock yaparken ister ekran kartı olsun ister RAM'ler olsun direkt birden 100'e kadar en sona kadar çekmeyin.
Evet.
Bu sisteminize zarar verir. Hatta bugün Facebook sayfasında mesaj atan bir arkadaş vardı.
Hı hı.
Hocam ben ekran kartımı overclock ediyordum. Bütün hepsini sonuna kadar çektim ama bilgisayarım kapandı.
Evet.
Hatta ben ona dedim yani öyle çekilmez, yapılmaz, bunun yapılması yanlış. Yavaş yavaş arttırılması gerek. Hani bunu da hem o arkadaşa bir haber olsun, ona da bir uyarı olsun.
Evet. Hı hı.
Diğer arkadaşımıza dikkat etsin. Overclock ederken yavaş yavaş yükseltin.
Evet.
Eğer sistemin stabil ve düzgün çalışıyorsa orada bırakın.
Kesinlikle. Şimdi arkadaşlar buradan da size CPU-Z'yi gösteriyorum. Burada değerlerimizi göreceksiniz. Şimdi memory tarafında RAM'lerimiz 1330 görünüyor ama bunu 2 ile çarpmanız gerekiyor arkadaşlar. Grafik tarafında GTX 1070'imiz var Furkan. CPU tarafında ise Ryzen 1700X'imiz görünüyor.
Hı hı.
Şimdi burada Furkan yapmamız gereken birkaç test var ön plana çıkanlar.
Evet.
Hangi testte başlayalım?
İlk önce test olarak bütün işlemcinizi sonuna kadar zorlayacak çok sağlam bir testle başlıyoruz.
Evet.
Bu testin adı ne?
Bu testin adı OCCT arkadaşlar. Hemen OCCT'yi ben şuradan başlatayım.
OCCT aynı zamanda prime testler arasında en sağlam olanı. Her ne kadar arayüz olarak insanlar işte biraz eski gibi gelse de bütün çekirdekleri sonuna kadar bağırta bağırta zorlayan bir test.
Evet.
Tabi bunu yapmadan önce Ryzen'lardaki ufak tefek işte yeni olduğu için sistem Windows'tan ilk önce GMDVR gibi performansımızı kısıtlayacak şeyleri kapatıyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Ardından güç seçeneklerinden sistemimizi yüksek performans alıyoruz ki bu testleri de en doğru şekilde sonuç almak için, en verimli şekilde sonuçları almak için, görmek için yapıyoruz.
Hemen yapalım Furkan. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan güç tasarrufu moduna Windows'umuzu almadan önce biz dengeli de kullanıyorduk.
Hı hı.
Şimdi buradan yüksek performansa çekiyoruz Furkan. Bu şekilde sistemimizin testini yapacağız.
Zaten ekranda şu an görüyorsunuz. Yüksek performansı çektiğiniz zaman direkt 3.5 GHz aldı.
Evet.
Şu an sistemin overclock'lu değil. Şu an sabit ilk saat hızında kullanıyoruz.
Evet.
Bu halde testlerimiz nasıl bir sonuç verecek?
Şimdi arkadaşlar sağ tarafımızda ise burada belli başlı değerler görüyorsunuz. Sıcaklık değerlerimiz var. Burada megahertz değerlerimiz var. 3393 MHz'deyiz Furkan şu anda.
Hı hı.
RAM'imiz ise testimizi henüz başlatmadığımız için henüz bir değerlerde değil, diplerdeyiz.
Evet.
Bunu biz %99-100 arasında görmeyi planlıyoruz.
Hı hı.
Sağ, sol tarafımızda ise Furkan CPU'muzun adını görüyoruz. Ardından detayları burada bize göstermiş. 3300 MHz'deyiz.
Evet.
Overclock zaten bilinmiyor şu anda. Ve dilersen hemen testimizi başlatalım.
Hemen.
10 dakikalık arkadaşlar bir test sizleri bekliyor. Bu testte biz şunu hedefliyoruz. Sistemimiz 70 dereceyi geçmemesi gerekti bizim için.
Evet, çünkü böyle çok sağlam bir test olmasına rağmen Ryzen'lar iyi bir soğutmayla beraber kullanıyoruz şu anda biz bunu.
Kesinlikle.
Overclocksuz halde kullanıyoruz. 70 dereceyi geçmemesi lazım ve bu da doğru bir şekilde olacağını zannediyoruz.
Evet, zaten arkadaşlar daha önce sizlere söylemiştik. Şu anda sistemimizde tam 8 tane fan var. Fan tarafında ise biliyorsun belli bir yerlere kadar çıkabiliyoruz overclock'la.
Hı hı.
Ondan sonrası için bize sıvı soğutma ve ek takviyeler gerekiyor Furkan.
Evet.
Dilersen lafı uzatmadan hemen başlayalım testimize. Sol tarafımızda şu anki sıcaklık değerimiz 47 derece. Bakalım bundan sonra testte kaça göreceğiz.
Hı hı. Hemen başlatalım.
Ve başlattım Furkan. Evet arkadaşlar, şu anda işlemcimizi görüyorsunuz. Şuradaki grafik değerlerimizden %99'a fırlamış durumda.
Direkt tavan yaptı.
Aslında şu anda çok işlemciyi kasmamıza rağmen ufak tefek ben mouse'da takılmalar görüyorum. Çünkü biliyorsun son derece kastırıyoruz sistemimizi ve evet 64 dereceyi görmeye başladık Furkan.
Evet.
Bakalım bizlere nasıl bir değer verecek.
Evet arkadaşlar, şu anda OCCT testimizi tamamladık. Tam 10 dakika oldu Furkan. Ve hemen istersen değerlerimize bakalım, testimizi durduralım.
Evet.
Evet, kronometremizi de durdurduk.
Şöyle timer'ı durduralım.
Şu anda arkadaşlar bakıyorum 10 dakikalık OCCT testinde işlemcimizi %99 oranında zorladık. Aynı zamanda sıcaklık değerimize bakıyorum 72 derece. Bu rakam çok çok iyi.
Gayet iyi yani sonuçta, evet.
Beklediğimiz rakamdı.
Prime testinde bütün çekirdekler hani sonuna kadar zorlanıyor ve %100 yükte çalışıyor. Yani %100 yükte çalıştı da bir de işte normal bir fan kullandık.
Kesinlikle.
Sıvı soğutma kullanmadık. Hava soğutma kullandık.
Evet.
70 derece gayet iyi.
Kesinlikle. Evet, bizlere de raporunu vermiş oldu. Raporları da sizlere arkadaşlar pchocası.com.tr'den paylaşacağız. YouTube kanalımızın hemen altından bulabilirsiniz.